Peygamber Efendimizin bu abd-i azize buyruğu. Ümmetime söyleyin, geçmiş zamana göre değil, yaşayacakları zamana göre hazırlansınlar. Öz.
Biz başka bir maksatla tanımıyoruz. Allah için sevişirler onlar, Allah da Allah için sevişirler. Kitabına inşallah. Ha. Dergahımız nail olan bahtiyarlardan. Hiç şüpheniz olmasın. Çünkü koyduğumuz nizam, büyüklerimizin nizamı tabii. Düzeni, nizamı. Kıyamete kadar baki olacak inşallah. Ehli tevhid, bilmeyen insan, tevhid. Dinimiz zaten tevhid dini. Bilmeyen. Neyi bilmeyen? Ha. Şeriki nazir olmayan, eşi benzer olmayan, Hazreti Allah'a eş ortak tanımamak. Peygamber Efendimiz Allah'ın kuludur, elçisidir. Resulüdür, peygamberdir. Evet, Allah illerini ayırmasın. Getirdiği şeriatlara hürmetkarız. Hürmet etmiyorsan imansız oluyorsun. Eline şeriye uyumlu. <laughs> Neydi şeriye? Kitap, sünnet, icma, kıyas-ı fukaha. Kitap, sünnet, icma, kıyas-ı fukaha.
İslam Allah var diyen Müslümandır. Buyurulan kitab-ı ilahi böyle. Peygamber Efendimiz de böyle buyurdular. Bütün insanlar İslam fıtratında dünyaya gelir. Fıtratında Allah var diyecek şekilde yaratılmıştır. Ama imtihandır ki onu lisanın halen, kalben, icraatıyla söyleyecek. <laughs> Yalnız kelime yeterli değil. Kelime insanları tatmin etmek içindir. Maneviyatı tatmin etmek için tat, yani emrine itaat etmek şarttır. Yoksa Allah var diyen Müslümandır. Dini şekilde yaratılmış ama yine terbiye muhtaç kılınmış. Çünkü imtihan dünyasındayız. İmtihan oluyor sana. Anlamsız manasız değil dünya. Hiçbir şey anlamsız manasız değil. Mutlak adalet sahibi olan Hazreti Allah, evet, her şeyin değerini ihsan etmiş. Sen bunu anlayacaksın, mukteza devam edeceksin. Onun için hem amentü'yü okuyasın, <laughs> iman diyesin, hem de ehli kitaba kafir yolu gayrimüslim diyesin. E, e Muhammed yok ya tabii. <laughs> Ama kaçırma. Sen onun kitabını, peygamberini kabul etmeden Müslüman şey olamıyorsun, iman sahibi olamıyorsun. Allah var diyorsun, Müslüman oluyorsun. Âmentü billahi ve melâiketi ve kütübü ve rasûlihi. Kitaplara ve Resullerine de inandım, iman ettim diyorsun. Ama tatbikatta böyle değil. Ne yapacağım? Ha. İşte onun yapacağını da anlatıyor. Dünya bunu anlayacak inşallah. Ve ondan sonra bakıyorsun ki zevkle hepsi Muhammedi olacaklar. İşte kırk sene, kırk kadar gelmeyecek anlamına gidiyoruz. <laughs> Kehanet değil bu. Dünya anlayacak bunu. Ama niye anlatmadık biz? Vazifelerimiz olsa yapıyoruz. Ulemaya diyorum. Hele bu hususta maaş alanlar. Ne oluyor o maaş? Ah diyor musun? <laughs> O vazifede sendika da yok. Evet. Hazreti Allah'a vereceksin hesabını. Onun için dinimiz tevhid dinidir. Dini İslam'dır. Allah var diye Müslümandır. Peygamber Efendimiz'in buyruğuna göre bütün insanlar İslam fıtratı üzere dünyaya gelir fıtratı. Allah var diye yaratılmıştır. Ama yine terbiye muhtaçtır. Yok mu şeriat-ı Muhammedi? Ama diğer kitaplara ve Peygamber Efendimiz'e de kabul etmeden he, iman sahibi olamıyoruz. Bunu iyi biliyoruz. Ve tavsiye ediyoruz. Allah'ın tertibine niye riayet etmiyorsun? Tertib-i Tanrı ilahi sonra gelen şeriatı tabi olmak. Bugünün şeriatı Muhammedi. Senin peygamberin de hak, kitabın da hak. Fakat bugün yaşıyoruz. Sen niye aynısını söylemiyorsun diyeceksin. <laughs> Kitabın hak, peygamberin hak desen bitti dava. Yedirmiyorlar ki. Niye yedirmiyorlar? E kafirsin, gavursun diye. Sokuluyoruz yanlarına adamların. Şey işi oradan karıştırıyoruz. Adam, adam sorsa bana nasıl kafir gavur diyorsun sen? Benim kitabıma mı şüphem var? Yok. Peygamberimden mi şüphem var? Yok. Sonraki gelen şeriatı Muhammed'i anlayamadım. Bunu diyelim. Demiyoruz böyle. Yani bir hasta geldiği zaman doktor <laughs> nereden rahatsız diye sorar. Biz hasta olan yerimizi anlatıyoruz. Bitti mi bunlar? Hayır bitmedi, başlamış. Vazifelerimiz bunları anlatmak dünyaya.
Ehl-i kitabı kafir gavur diyerek hiçbir yere varamazsın. E, hesabını da veremezsin. Yürürken kaldırılmadı ki, iptal edilmedi, ne kitabında peygamberin vazifesi. Kıyamete kadar da ha, tasdik etmeden iman sahibi olamıyorsun. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rasûlî. Evet. Resullerine ve kitaplarına iman etmeden iman sahibi olamıyorsun. İman etmiş olamıyorsun. Sonra gene şeriata tabi oldun, bunu idrak etmişsin, kemal yaptır Allah. Rabbim muvaffak kılsın. Ne olurdu bu şekilde anlatılsaydı dünyaya? Evet. Allah'ın yarattığı kullar, sen şöyle inandın diye birbirini kıyarlar mıydı? Öldürürler miydi? Hayır. Haçlı seferler diye bir şey olur muydu? Hayır, hayır, hayır. Evet. Hayat dertleşiyoruz. Ha. Yolumuzda üstünlük diye bir şey yok. Vazife var. O kadar. Zaten kendine üstünlük gören insanlar ne kadar görüyorsa o derece kaybetmiştir. Adam bunu biliyorum desin tabii, sanatkarsın, öğrenmişsin. Ben şundan üstünüm, şundan üstünüm. Onlar benim, ooo, topumu çıkamazsın. Kimsin sen? Firavun'un yaptığını yapıyorsun, Nemrut'un yaptığını yapıyorsun. Onlar da öyle dediler, helak oldular. Evet. Demek ki şu düsturu hiç unutmayacağız. Bütün insanlar İslam fıtratıyla dünyaya gelir. Peygamber Efendimiz buyuruyor. Terbiye muhtaçtır. Terbiyesi neyse onu yapar. Allah var bir işte yaratıldı bütün insanlar. Terbiye muhtaçtır. Onu demez için terbiye gerekir. Şeriatlardır. Allah var bir işte yaratıldı. Bütün insanlar. Terbiye muhtaçtır. Din, dini İslam'dır. Başka dini arayan <laughs> hüsrandadır.
İsa Aleyhisselam'ın dini neydi? İslam'dı. Musa Aleyhisselam'ın dini neydi? O da İslam'dı. Harun Aleyhisselam'ın, Davud Aleyhisselam'ın, Zekeriya Aleyhisselam'ın, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem din olarak size İslam seçtim, dinini tamamladım, bitti. Seçtim ve tamamladım. Unutmayalım. E o zaman hesabı niye kayırmışsın diyorsun? E ben bunu düşünüyorum. <laughs> Kim diyor? Hiç hatası yok mu? Olmaz mı? Güneş diyor, ahir zaman peygamberini kabul etmekle. Ben bütün gelmiş geçmiş peygamberleri kabul ediyorum sen diye. En son gelen peygamberi kabul etmiyorsun. Demeye hakkı var. Evet, o kadar. Yok. Ama öyle bir tutumla karşılaştım ki nefret ettirdim. Ya hayatın beni soğuttun. O da doğru. <laughs> Yüzsüz değil. E ne yapacağız? <laughs> Gücümüzün yettiği kadar izah edeceğiz bunu. Neye anlatacağız? Edille-i şer'iye anlatacağız. Âmentî imanı anlatacağız. Hazreti Kur'an'ı anlatacağız. Peygamber Efendimiz'in yaşantısını <laughs> Allah izniyle ayırmasın. Yakınlığını anlatacağız. Hiçbir Peygamber Efendimiz'in sahte olmadığını anlatacağız. Sahteler böyle diyormuş ya, raviyetü kezzaplarından falan. Ha. Kezzap, yalancı onlar. Onun için âmentü billahi ve melâiketi ve kütübü ve rasûlihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teâlâ ve ba'del mevt hakkın eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. İnşallah hepsinin dediği günü görecek Allah kısmet. Bütün dünyanın <laughs> bu şehadeti getirmeye buyursun inşallah Rabbim. Böyleymiş nasıl? Sen böyle demekle İsa Aleyhisselam'ı inkar etmiyorsun ki, Musa Aleyhisselam, Harun Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam'ı inkar etmiyorsun. İbrahim Aleyhisselam'ı inkar etmiyorsun ki. En son gelen şeriatsın, Muhammed Bey'sin. <laughs> Ama layık olmaya çalış. Daha da kimse benim yanımda yürütemedi. Yürümez. İşte yolumuzun Nedir? Tasavvuf nedir? Tarikat işte bu. Anlatıyor. Tarih yoldur. Tasavvuf incelikleridir. Hikmet mümini kayıp maldır, nerede bulursa alsın. Bunu hayran olanlar ehli tasavvuftur. Hikmet kaynağını, menbaasını arar. Allah'ın lütfu ihsanını, beşerden olan durumu değil. Allah'ın lütfettiği nedir ki? Senin haddin değil bu. E canım, kendi varlıklarını getirmeyeceksin falan diyorsun da, biz nerede oturuyoruz, sen nerede oturuyorsun? <laughs> Şimdi Allah vazife aşkını cümleye ihsan etsin. Yemin ediyorum, şimdiye kadar bir dervişin karşısına abdestsiz çıkmadım.
Eyvallah efendim, şahidim.
Yemin ediyorum. İcap eder. E yaşlandık. Belki otururken bir anlatırım. Hatalarımız oluyor. Yok. Varlık Allah'a mahsus. Ama vazifem var. Bunun terazi gösteriyorum diye yerlere yatak götüremezsin ki. Anlatıyorsun. Ne anlatıyorsun? Din İslam'ı anlatıyorsun. Ha. Din İslam'ı anlattıktan sonra Muhammedi'yi anlatacaksın. Amentü. Billahi ve melâketi ve kütübü ve rasûlü. Şerri ve şeriat, dört diyoruz. Kitap, sünnet, icma, kıyas fukaha. Edile-i şer'iye. Yok. <laughs> Bu kandırma kendini. Haddini biliyorsun. Acilim ya Rabbi, kusuru affet. Allah affetmeyeceği hiç günah yok. Derken sen günah işler çekinme, çekinme demek değil, Allah korusun. Onlar yılışarak günah işlerler. Habibim, onlarda hidayet yoktur buyuruyor Hazreti Allah. Onlar yılışarak günah işlerler. Onlarda hidayet yoktur, olmayacak.
Hani Merdi Kıpti seccad arz ederken sirkatin söyler hesabı. <laughs> Merdi Kıpti seccad arz ederken sirkatin söyler. Hırsızdan anlatır. <laughs> Seccad madem bahsediyormuş. Bir kere hırsız canımı ne yapıyorsun? Yani kardeşlerimde de bir şey diyeceğimiz yok da. Öyle demiş şair. Yolumuz kitapsında cima kıyası hukuka. Nasıl? Meşrep mezhep. Alevi meşrebimiz. Ama ibadetimizi sağdığımızda nasıl yapıyorsunuz? Hanefiyiz, Hanbeliyiz, Malikiyiz, Şafiiyiz. İmam-ı herhangi birisine tabiiz. Beş vakit namazımızı kılarız. Hatta altıncı vakit. Gece namazları. Allah'ı çok zikrederiz. Birbirimize dikkat ederiz. Rica ederim. Ben bunu dünyaya ilan ettim çok. Televizyondan baktım. Ne sizlere elinde kabartıyorsun? <laughs> Hayır söylerim, yapmayalım. Maalesef. Evvela din adamları da anlasınlar bunu. Din adamları da anlasınlar. Ben gizli olan bir <laughs> şeyh değilim. Açığım. Hiçbir zaman gizlemedim. Her türlü mahkemeye girdim. Hepsinden beratım var. Ben şeyhim dedim. Hı. İnkar etmedim ki. Allah verdi bana bu vazifeyi. Gücün yeter mi senin? Evet. Güvenlik mahkemesinde aynısını söyledim. Bana Rabbim verdi bu vazifeyi. <laughs> Gücün yeter mi? Buyur. Buyur. Vallahi yüz seksen derece değişti. Nasıl? İbrahim Aleyhisselam manyak atılıp da <laughs> Cebrail Aleyhisselam geldi, ya İbrahim bir şey isteğin var mı? Senden hiçbir şeyim yok ya İbrahim. Beni Allah gönderdi, o biliyor dedi. İşte. Nasıl? İman. Yolumuz. Evet. Heh. Allah'ın rızası. Amin. Yok kardeş. Ondan sonra Hazreti Allah ateşe emretti. Yakma Halil'imi. Fazla da soğuyup üşütme. Allah! Yakmadığı gibi. Fazla da soğuyup da üşütme Halil'imi. Halil'im sevgilimi.
Evet. Tekrar ediyorum. Ehli kitaba karşı haşin davranmayın. Şeriat-ı Muhammedi'yi haşin davran anlatamazsın. Güzellikleri güzellikler içinde anlatacaksın. Çirkinlik içinde hiçbir şey anlatamazsın. Güzellik girmez ki anlatırsın. Niye anlatacaksın? Allah'ın tertibi tanzimi bu değil mi diyeceksin? Bu değil mi? Dünya kurulundan beri böyle gelmedi mi? Sen en son gelen peygamberi niye kabul etmiyorsun? Evet. Ama Allah var diyor. Peygamberi hak. Kitabı hak. Adam dergah yaşıyor, sen ona kafir gavur diyorsun. Adam sende var diyeceksin. Adam sende var arkadaş. Tertib-i ilahiye riayet etmiyorsun. Evet, senin dinin de hak. İmanın da hak. Kitabın da hak. Peygamberin de hak. Ama tertib-i ilahiyi anlamıyor. Sonra gelen Peygamber Efendimiz iş olsun diye göndermedi. İnsanların kemal etme göre ısrar etmiştir. Tertib-i tanzim ilahiyede bir hikmet vardı her şeyde. Uyduruk değildi her şey. Bunu anlatacaksın. Evet. Bunu anlatacaksın. Kafir gavur gayrimüslim diyerek değil. Ha, küfür kafir, küfür sen. Şu, şu anda küfür desin diyecek. O ayrı. Ama ben Tevrat'ı inanmışım yaşıyorum. Musa Aleyhisselam'ın getirdiği şeriatına yaşıyorum. Nasıl dedim arıyordu kafir gavur diyor. Sen de inanmazsan sen de kafir gavur oluyorsun. İman etmiş olmuyorsun. Ahmet'e iman etmiş olmuyorsun. Ahmet'e billahi ve melâketi ve kütübü ve Resulü. Öyle mi?
And have the free food without being offended, right? You understand? So it's because of hygienic reasons, you know, we have this.
İmtihanı işlerinden davarla aklına geliyor. Tabii. Yani şu bile hayat buraya cana geliyor da.
Evet. Bazı insanlar aynı şeyi yaptıramıyor. Sizleri tenzih ederim. Allah adını artırsın. Cümlemize razı olsun. Yolunuzda sahip olun. Teşvik edin insanları. Senin kendi davası yok burada. Hemen yaşadan bir işten çıkmış. Ya. Evet, olabilir. Ha, olabilir. Olabilir de. İyi anlayın. Anlamsız bir e, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir şey var mı? Hani Bektaş'ın dediği gibi, yakaladım demiş, hamama geçmişim işte. Hamam böceği görmüş orada böcekler siyah siyah. Ama şimdi kalmamıştır da. Yakaladım. Peki her şeyi güzel yapmış, yeri yerinde. Burada onun ne anlamı var demiş ya. Yani bir noksansız diyorsun. Ya işte buldum demiş. Bunu becerememişsin, kusura bakma. Demiş, ileri gitmiş. Hamamdan çıka çıkmadı öyle bir hastalanmış ki. Tabipler gelmiş, birisi demiş ki bunun tek çaresi var. Beş tane hamam böceği biri biri yutacak. <laughs> Anladım demiş, getirin. Vakit geçirmeyin, getirin. Anladım. E işte bunu dedirmeyelim canım, demeyelim. <laughs> Anladım dediğin zaman nerede anlamı kalıyor ki manası kalıyor. Allah buyuruyor da anlamıyor muyuz? Peygamber Efendimiz tebliğ etti, anlamıyor muyuz? Hala başka şeyler mi arayacağız? El Fatiha. Her sefine-i zaman Nuh yaptığı gemi başka. Ayrılık mı yok? Hayır, ayrılık değil. Biz ihlas anlatıyoruz, samimiyet anlatıyoruz. Hikmet müminin kayıp maldır buyuruldu Peygamberler. Nerede bulursa alsın. Bunu arıyoruz, bulduğumuz yerde alıyoruz. İşte hikmet kitabı yazdık. Derledik, topladık. Yani bunlar da Allah'ın bir lütfu ihsanı. Derledik, topladık diyorum. Yani hepsini kendimiz yaşayıp da bilmem ne. E, olur. İçinde de zevk aldıklarımız var alır. İyi anlayın. Bu sıfatı takının, mümin sıfatını takının.
Yalnız Allah var demekte zorlanıyor bir şereftir de <laughs> kalmayın burada. İşte tasavvuf burada başlıyor. Tarikat buradan başlıyor. Tarik. Ne tarik? Tarik-i müstakim. Ondan sonra söyler ben tarikat yoluyum. <laughs> Evet. Ayrı bir şey değil ki. İslamiyet'in dışına mı görüyorsun? Dışındaysa zaten küfre gidiyorsun. Hainlik yapıyorsun. Allah korusun. Ehl-i sünnet ve cemaat meselesinde yaşıyor musun? Evet. Zikir sonradan ihdas edilmiş bir şey değil ki. Hiç olmazsa cuma günleri üç kere okuyoruz camide. Ha, Perşembe geceleri tabii alakamız bulunuyor. Allah adını artırsın.
Amin.
Anlayanların adını artırsın.
Amin.
Ha. E, bildiğimiz var kendimiz. Mutlaka her gün yapıyoruz. Erteli gece yarısından sonra. Nısfından sonra leyle kadar. Onu kendine virt edindin. Zevkini aldın. Artık sende tabiatleşti bu. Derviş sıfatı buradan geliyor. Adile uzatma sözünü. Derviş ele göre özünü diyor Adile Sultan. Evet. Eğer Allah'ı bilirsen incitme hiç dervişleri. İncitme hiç dervişleri. Yalvarıyorsun. Evet. Peki.